Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kızıl büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Kızıl büyü, eğer ki vücudunuzda kırmızılıklar çıkıyorsa bu kızıl büyünün etkileridir. Bu arada ben de korktum, bir şey düştü. <laughs> Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Dediklerimi yaparsanız kısa sürede etkiyi görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.